Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün de sizle solucan delikleri hakkında konuşacağım. Ancak bilmenizi istediğim bir şey var. Bu solucan deliği, daha doğrusu delikleri konusu benim için çok anlamlı olacak. Sebebi ise daha önce çektiğim iki video var uzayla alakalı, biliyorsunuz, kara delik ve beyaz delik. Onlar açısından çok anlamlı olacak. Çünkü bu videoda ikisinden de yararlanacağım. Hemen geçelim videomuza. Solucan deliği dediğimiz şey başka bir evrene veya başka bir yere portaldır. Bu herhangi bir yer olabilir arkadaşlar. Yani istediğiniz bir yer düşünün, orası bile olabilir. Ancak kendiniz seçemezsiniz. Tabii bu tamamen kader meselesi. Solucan deliğinin varlığı henüz kanıtlanamazsa da varlığı kabul edilmektedir. Yani uzaydaki değişimlerden dolayı kabul edilmektedir. Hatta arkadaşlar görüşlerin sonucunda şöyle bir şey öne sürülmüştür. Solucan deliğinin girişi kara deliktir. Çünkü kara delikler her şeyi çekebilir ve çıkışı da beyaz delik olarak kabul edilmiştir. Çünkü beyaz delikler kara deliklerin aksine her şeyi püskürtür. Ve bu ikisi arasındaki bağlantı solucan deliğini oluşturur. Ancak girmek çok tehlikelidir. Çünkü giriş her ne kadar uzun sürse de kapanması hiç o kadar uzun sürmez arkadaşlar. O yüzden hiç güvenli değildir. Her an kapanabilir çıkış. Bundan dolayı size şöyle bir konuşma yapacağım şimdi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani geçenki videolarımızda kara delik ve ak delik vardı. Bu videoda ikisi de olduğu için benim için anlamlı bir video oldu. Şimdi sizle birazcık daha şöyle konuşalım. Kara deliğin bir giriş olması benim için çok mantıklı. Çünkü bildiğiniz gibi kara delik yani etrafındaki her şeyi, olay ufkuna giren her şeyi çekebiliyor. Zaten biliyorsunuz ki olay ufku kaçınılmaz sonun bir başlangıcı. İşte arkadaşlar solucan deliği dediğimiz şey ise kara delik ve ak deliğin bağlantısından oluşuyor. Düşünün ki bir cisim kara deliğin içine girdi. İşte o bir kısa bir yolculuk yapıyor ve ak delikten yani bir bağlantı noktası gibi bir. Ancak bu tehlikeli çünkü o giriş yani kara delik olan yer her ne kadar uzun süre açık olsa da ak delik olan yer açık değil. Bunun nedeni birbirlerine zıt olmaları arkadaşlar. Bu yüzden her an delik kapanabilir. Bu yüzden güvenli bir şey değil. Düşünün ki girdiniz ve ak deliğin su çıkış yeri kapandı. Olacak şey şu.
Tamamen bilinmiyor arkadaşlar. Size ne olacak? İşte içinde kaldınız, ne olacak? Ölecek misiniz? Yok mu olacaksınız? Yoksa bir şekilde kurtulacak mısınız? Yoksa gelebildiğiniz noktadan çıkacak mısınız? İşte o hiç bilinmiyor. Ancak bu kara delik ve ak deliğin bağlantısının bir portal olduğu ve bu portalın da solucan deliği ismini aldığı belirtiliyor. Nasıl yani ben solucan deliğini kullanmak isterdim. Yani günümüz teorilerinde gerçek olsaydı. Ama güvenli olması gerek arkadaşlar. İşte çıkış hiç belli değil. Ak delik püskürtüyor, kara delik içine çekiyor. Bu açıdan mantıklı bir şey. Yani evrenin düzeni diyelim arkadaşlar. Solucan delikleri böyle bir şeyden oldu. Şimdilik bu kadar. Tüm edindiğim bilgileri sizlerle paylaştım. Kanala abone olmayı, like atmayı videoya unutmayın. Size buradan iyi günler dilerim.